Rei'nin çok güzel bir kaz tüyünü bulduk. altı yüz elli fil. Fiyatını gösterelim. Fiyatını gösterelim.
yetmiş üç.
kırk dört dolar ya. Hani kafayı yememek elde değil.
Rei
Ve şapka reyonunda. Vay, hey cowgirl. Havan bassın be. Havan bassın be.
büyük ama ya bak.
Hek. Ama çok iyi duruyor. Hani kaliteli şapka belli, net. Bunu aldık mı senden doğru. Ee, Erzurum'a gidiyoruz buradan. Ice Fest seni bekler yani şu montu giydikten sonra. Aha, evet. Kahve filtresi. Direkt kahveni bunun içerisine koyuyorsun ve gerçekleştiriyorsun. Aha, evet. Türkiye'deki Asola Fuji. Yaylı takozlarımızdan Friend setimiz. Tırmanıcı dostu diye adlandırılıp cep düşmanı. <laughs> Ya şu bisikletlerin tatlışlığına bak. Türkiye'de yapan çok arkadaşım var. Buradan Yeleli Kurt'a selam olsun. Gökhan Paşa'ma. Aman yarabbi. Aman yarabbi. Şu Wilderness Canoe'dan başlamak istiyorum ben. Rehber yeleği bu.
Oha.
Net söylüyorum sana. Bir git denesene üstünde. Selamlar. Bugün nereleri gezeceğiz canım?
Bugün şu an e, dağ malzemeleri satan outdoor mağazasındayız. Sonra silahçılar, sonra balta atış poligonu.
Oo, bugün dolu dolu fütursuzca gezeceğiz. O zaman ilk, ilk yer R'ye geldik.
Oraya göster.
Bakalım fiyatlar neymiş, neler var içeride, hepsini göreceğiz. Aman yarabbi. Aman yarabbi. Şu Wilderness Canoe'dan başlamak istiyorum ben direkt. Tarpon modeli. Fiyatını kesiyoruz. sekiz yüz elli dolar.
Pahalı bir yer galiba.
Evet, burası ciddi ma- iyi markalar var.
Walmart'takilerden
Şeffaf ön kısmı kumaştır.
profesyonel
Da- daha kaliteli malzemeler var burada. Hani Walmart'ta normaller vardı. Vay, iyiymiş. Ne kadarmış? Amaç kırk dolar.
kırk dolar.
Sana yakışır. Aa, kano ekipmanlarını kes ya. Direkt tavana ziplemek için. Buradan direkt ayrı bir bölüm çıkar sevgilim. Hiç e... Bak, balıkçılık için özel özel koltuklu falan böyle. Gayet janjanlı bir model. Outlaw diye bir Perception markanın Outlaw diye bir modeli. Fiyatına geldiğimizde de fiyatı da yedi yüz yirmi dokuz dolar. Ya fiyatlar, malzemeler, kafayı yiyeceğim. Çok iyi burası. Kürekler gayet tatminkar. Gayet hoş.
Bak, kayak bağlamak
Evet, kayak bağlamak için ekipmanlar, strapler. altmış beş dolar ve gayet güzel gözüken bir kayak. Dryback sırt çantaları. Tabii N R S bu işin en top noktası kayak ekipmanlarında. Bu da şey, kayak paddle şeyi. Devrildiğinde bunu şişiriyorsun. Küreğini bunun içerisine koyuyorsun. Yani küreğinin bir ucunu şişirip şuraya geçiriyorsun. Küreğinle bir denge kolu oluşturmuş olursun. Küreğin suya batmıyor bu sayede. Çok dalgalı sularda teknene binmeye yarayan bir acil durum ekipmanı. Bunlar dry kıyafetler. Gene N R S'nin soğuk iklim için özellikle.
İçine su geçirmiyor falan böyle. Kesinlikle su geçirmiyor. Nefes alabilir. Oh yeah. Al işte bak. Hani kışın suya mı çıkacaksın? Bunlarla çıkacaksın işte yani. Amcalar işi neresi bu işin top noktasındadır. Ve fiyatına baktığımızda yüz dolar bir etiket fiyatı var. Ama cidden çok iyi ürünler. Şu, şu falan özellikle çok iyiymiş. Harbiden kalite gösteriyor kendisini. Walmart bu işin en basic kısmıydı.
Dolar.
Evet ama burası çok tatminkar. Aa işte canım gel. Rehber yeleği bu.
Oha.
Net söylüyorum sana. Bir git denesene üstüne. Şu anda bittiğim noktadayım. Neresinin? Acayip keyifli bir yeleği. Yüzdürücüsü ama hani harbiden kalite ya yani zımbırtılar, işçilik falan.
Dön bakayım şöyle bir.
Tek sıkıntı yüz kırk dolar olması. Ya burası için gerçekten hiçbir şey değil ama bizim için çok şey. <laughs> Neyse. Sanki aldık diyoruz. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Türkiye'de yapan çok arkadaşım var. Buradan Yeleli Kurt'a selam olsun. Gökhan Paşa'ma. Bisikletin kanosu için bisiklet taşıma aparatı yapmıştı kanosunu. Adamlar burada satıyorlar. Bu arkadaşı da yüz yetmiş dolara satıyorlar. Burada gene keza daha farklı, daha kum için olan versiyonu, daha yuvarlak tekerlekli olanı var. Ya dry bag'ler bitmiyor ki. Yani Allah'ın dry bag'i ne kadar çeşitli olabilir? Yani kuru çantası ne kadar çeşitli olabilir? Bu burada hepsini görüyorsun. Burada Thule'nin çok güzel bisiklet aparatları var. Çocuk romorkları var. Bisikletine bağlıyorsun. Bununla devam ediyorsun. Ya of, aklınıza gelebilecek her bir şey var ya. Her bir şey var. Öyle böyle bir yer değil. Dehşet ekipmanlar söz konusu burada. Bisiklet çantaları. Çantalar keza çok tatminkar. Bisiklet çantaları devam ediyor. Ekipmanlar. Premium range güzel bir lastik var. Ülkemizde de muadilini bulabileceğiniz için söylüyorum. Fiyat seksen dolar. Schwalbe lastik var bakıyorum burada da Schwalbe'nin yok. Maxxis'ler falan var. Zincirler, teknik ekipmanlar. Burada bu ne? Kaya tırmanış ayakkabısı, evet. Ucuzluk. Ya şu bisikletlerin tatlışlığına bak. Şunların tatlışlığına bak. Kaç parasın birader? Yazmıyor. Son seri ayakkabılar. Burada kaya tırmanış ayakkabılarımız var. Tamirat, tadilat bölümüne bakar mısın adamların bisiklet atölyesi kısmına? Burası bile aklı başından almaya yetiyor yani. Kaya tırmanış kısmındayız. Friction'lar. Scarpa Force modeli yüz otuz dokuz dolar. Benim La Sportiva var. Miura. Ülkemizde de çok kullanıcısı olduğu için söylüyorum. Şu arkadaş yüz seksen beş dolar. Vay, Petzl eldiven.
kırk dolar ip eldiveni, karabinalar, daisy chain'ler, takoz setleri. Of of of. Şu stand zaten Türkiye'de bir dükkan parası ha. Şöyle göstereyim size direkt. Genelde Black Diamond var, Petzl var ağırlıklı olarak. Friend setleri. Friend şu arkadaş altmış dolar. Yaylı takozlarımızdan Friend setimiz. Tırmanıcı dostu diye adlandırılıp cep düşmanı. <laughs> Vay arkadaş. Şunu Türkiye'de alacak baba yiğit var mı ya? Şöyle bir e, Friend var burada. Fiyatı yüz on dört dolar. bin lira. Şu arkadaş bir etapta bir kilit noktaya geçmek için sivrileyip <laughs> alınması gereken bir aygıt. Keza yine aynı şekilde ufak karabinler var. Perlonlar, perlon bantlar on üç dolar. Yardımcı ipler. Vay, burada antrenman finger şeyler var, trainerlar var. Boulder'cılar için ekipmanlar, toz torbaları, emniyet kemerleri. Vay, fingerboardları kes. Düğümler kitabı. Gym Truck. Self Rescue. Kendini kurtarma teknikleri. Kayada bir yerde kaldın. Çok iyiymiş ya. Şu kitaplara ayrıca gireceğim. Bu kitaplar çünkü cidden çok çok değerli kitaplar. Emniyet noktaları için adamlar hayvan gibi kitap yapmış ya bak. Burada sadece emniyet noktaları anlatılıyor. Nasıl olması gerektiği, nasıl yapılması gerektiği. Adamlar çok öte ya vallahi yani. Ya Allah'ın toz torbası dediğin şey, adamlar burada stand yapmış ya toz torbası için. Yukarıda iplerimiz var, çil çil. Emniyet kemerlerimiz yaklaşık altmış dolar. Corax altmış dolar. Enerji Package seksen dolar bir fiyatı var. Ve bir ucuzluk kısmı, son partiler, son parçalar. Buradan bir ayakkabı çakabiliriz kendimize. Uygun fiyatlı olursa neden olmasın diyoruz ve hemen hunharca ayakkabıları bızdıklamaya başlıyorum. Ayakkabıları hunharca bızdıklamaya devam ediyoruz. Burada güzel şeyler bulacağız, o net. Gene ayakkabı test standı. Çocuklar hunharca kullanıyor burayı da. Modeller falan. Ha, Hoka. Hoka ülkemizde çok yok. Genelde koşu tayfası, ultramaraton tayfası daha çok tercih ediyor Hoka'yı. Hoka özellikle One diye bir modeli var. Gayet iyidir. Aha, evet, Türkiye'deki Fuji, e, Asolo Fuji Burada iki yüz yetmiş beş dolar. Canım bak. Vay, bu da iyiymiş ha. Bu da yüz yetmiş dolar Salomon. Biraz farklı bir yapısı var, tarzı var. Hoka One gene yüz kırk beş dolar. Ya yüz kırk beş burada gerçekten bir para değil ya. Hani isyan ettiğim nokta o. yüz kırk beş dediğim burada yüz kırk beş birim. Yani iki günlük market alışverişiniz. Öyle söyleyeyim. Ama ülkemizle çarpınca yüz kırk beşi oh, bin iki yüz lira gibi bir para çıkıyor. Tek sıkıntı biz burada daha dolar kazanmıyoruz. Daha değil, dolar kazanmıyoruz. Dolar kazansam şerefsizim, anında yapıştırırım ya. Her bir haltı alırım burada. Ama Türk T L kazanıp dolar harcamak adama cidden koyuyor. Onun için sanki aldım demekten bir hal olduk burada. Şu çorap ya, Allah'ın şu çoraplara bak ya. Sadece çorap yani. Hani Allah'ın çorabı dediğimiz çorap. Ve yirmi üç dolarlar. Oha, çok iyiymiş. Fışır fışır.
Çok güzel.
seksen dolar. Dikişleri nasıl? Bant falan mı?
Çok sevimli.
Evet.
Bak yan cepleri de var.
Dikişlerinde bant yok. Bu sadece rüzgarlık, evet. Hem yan cebi hem şey. Kurcalamaya devam. Tozluklarımız var burada. Gayet güzel, keyifli. Outdoor Research yani cidden çok sağlam bir markadır. Baya baya iyi bir markadır. Len'le giderken kullanmıştım. Sağ olsun Anıl vermişti hem de Arno vermişti. İkisinden de orun malzemelerini ödünç vermişlerdi bana sağ olsunlar. Buradan tekrar analım onları. Bere kısımları, bufflar, buffların güzelliği ya. Kendinden geçmemek elde değil. Net. Ve tekstildeyiz. Neler var canım? Ne kadar?
kırk dört.
Bu daha güzel duruyor ama.
Hmm.
Ne kadar o rüzgarlık?
kırk dört dolara düşmüş şu an.
kırk dört dolara. Vay.
Şöyle ben.
Ha, indirim standındayız. Tabii ki değişmez. Vay vay vay. Patagonia en kallavi markalarımızdan kıyafette. En sağlam markalardandır. Burada yelekleri ve şeyleri var. Meblağa baktığımızda yüz kırk dolar bir fiyatı var. Allah sahibine bağışlasın diyoruz. Sanki aldın diyoruz. Vay, yelek kes. Vay. Marabana maraba diyorsun yani. Çok iyi değiller mi ya? O ne kadar?
doksan, seksen sekiz dolar. Yani şu fiyat çok iyi aslında Türkiye'ye göre.
seksen sekiz dolar. Kesinlikle kas tüyü sevgilim.
seksen sekiz doksan desen
altı yüz otuz lira. Biz geçen sene
böyle bir şey alamazsın. iki milyara alabilirsin.
iki milyar öp, o geçen seneydi. Oo, Himalayan Parka mı bu? Ne bu?
Hem kas tüyü.
Evet, göstersene be. Fiyat ne diyor bu arkadaşa?
iki yüz sekiz dolar.
Hayır canım, yüz kırk üçe düşmüş işte.
Hayır, nerede ya?
yüz kırk sekiz, yüz elli dolar. Alalım sevgilim bunu ya. Alalım satalım.
Şunu giy, üşümezsin yani.
Üş, öyle bir kafa yok. Yani bu tabii Türk İstanbul'a fazla. Bu ancak Erzurum, Erzurum tayfası fazla ama yani hani. Baksana kaç fil? Kaç filo? Kolunu göstersene. Dry over. Ya içi kas tüyü dolguru çünkü. beş yüz elli fil. İçinde kas tüyü var bu arkadaşın. Çok iyi ya. Çok çok iyi.
Ya başka renk olsa alırdım biliyor musun? Siyah.
Çok iyi. Net çok iyi. Fazla iyi ya. Kablo geçirmişler çalmasınlar diye. Ha, koldan içeriye. Vay, bence çok iyi oldu ha. Hayvansı iyi oldu. Tatlım çok iyi oldu. Net söylüyorum. Bunu aldık mı senden doğru. Ee, <laughs> Erzurum'a gidiyoruz buradan. Ice Fest seni bekler yani şu montu giydikten sonra. Alpine Outdoor'a alkış yapıyoruz. Rüzgar durumuna göre şu peluşunu kapatabiliyorsun veya açabiliyorsun. Ama hani dokununca hissediyorsun yani kaliteli, net. Gene aynı standta REİ'nin çok güzel bir kas tüyünü bulduk. altı yüz elli fil kapşonlusu. Fiyatını gösterelim. Fiyatını gösterelim.
yetmiş üç dolar.
Ve yetmiş üç dolar bir fiyatı var sadece.
Şu an indirimde tabii, yaz geldiği için de.
Şu an indirimde tabii. Yaz geldiği için. Yani Türkiye şartlarında beş yüz liraya altı yüz elli bir fil bir kas tüyü aldığınızı düşünün. <laughs> İmkansız, net.
Rüzgarlık olarak da giy.
Aynen. Nispeten koltuk altı fermuarı var.
Kol altı fermuarı var. Şu yan büzgü şey var.
Tamam. Etek, etek lastiği var. Kapşonunu bir kapat bakalım.
Cepleri.
Kapşonunun kask şeyi var mı? Genişliği var mı? Ona bakalım. Evet. Kapşonun kask ya bayağı teknik ceket özelliğini nispeten, evet, siperliği de var kapşon için.
Şu önü de var. kırk dört dolar.
Ve kırk dört dolar ya. Hani kafayı yememek elde değil.
REİ iyi bir marka mı?
Fazla iyi bir marka. Hani Türkiye'de yok pahalılığından dolayı. Çok tercih edilmiyor. Ve şapka reyonunda. Vay, hey cowgirl. Havan bassın be. Havan bassın be.
Büyük ama ya bak.
Ama çok iyi duruyor. Hani kaliteli şapka belli, net. Eldiven standındayım ve kendimden geçtim. Alpine Pro'nun burada bir eldiveni var. Bir eldiveni var. Yani hissiyatını tarif edemiyorum. Gerçekten çok iyi. Tabii ki fiyatta doğru orantılı olarak yüz altmış dolar. Ama adamlar yapmış. Net. Çok çok iyi. Teknik eldivenler. Gene Out, Outdoor Research'ın eldiveni. Yünlü.
Bu arkadaş da kırk dolar. Ve Archerix'in standı. Renk çok iyi değil mi?
Çok çok.
Yani renk ışıktan kötü duruyor ama tek sıkıntısı arkadaşın dört yüz dolar olması.
üç yüz kırk.
üç yüz kırk, ah tamam altmış dolar.
Pardon, üç yüz doksan dokuzmuş dört.
Ha üç yüz doksan dokuz, dört yüz işte saygım. Senden önce ışığı, rengi görünce yapıştım direkt. Ve bak şu en kült rengidir şu turuncu. Ve inanılmaz güzel bir turuncu yani hani. Vay. Bu ne? Kas tüyü mü? Muhtemelen kas tüyü.
Kas suyu.
yüz yetmiş dolar.
İndirimdeymiş bak, yüz yetmiş dört.
Evet, yüz yetmiş dört.
iki yüz elliden yüz yetmiş dörde.
Ya isyan ettiğim zaten o. Yani hani sadece yüz yetmiş dört hani birim olarak düşünmek lazım. Ve yüz yetmiş dört hani bir öğretmen olarak, bir antrenör olarak burada çok rahat kazanabileceğim bir meblağ yani. İki günde kazanabileceğim bir meblağ. Lan burada işe gireceğim. Vallahi işe gireceğim. Bir dahaki gelişim çalışma izni işini çözmem lazım.
Sonra giysene be.
Tamam.
Çift taraflı. Şimdi mont indirime girmiş. yüz yetmiş beş dolara inmiş. Ben de diyorum ki al, çünkü zaten dolar olmuş sekiz lira. Bir daha da daha da düşmez. Bir daha alamayız.
İmkanı yok düşmez yani hani.
Ömürlük giyersin.
Ya cidden çok iyi ama ya yani.
<laughs> Beğendin mi?
Of. Of yani.
Aman al hayatım ya. Dünyaya kaç kere geleceğiz başa.
Lan sanki var da al diyorsun ha.
<laughs> Olsun işte, olanı bitirelim yani. Sonra bakarız.
Yani iyi, net iyi ya, harbiden çok iyi.
Oraya buraya yırtmayacaksan, güzelce giyeceksen bence alabilirsin.
Ve Fjällräven'ın standındayız. Ülkemizde çok yok çünkü gene çok aşırı pahalı. Ve onların efsane pantolonu G bin. Şu arkadaş burada yüz elli beş dolar. Yani dolar olmuş Comolokko. Yapacak bir şey yok. Ülkemizde güncel kurla şu arkadaş bin iki yüz bin yüz elli lira falan. Tabii yani şu an e, doların <laughs> yedi doksan olduğunu göz önünde bulundurursak. Ama buranın parasıyla yüz elli birim maalesef. <laughs> Hep maalesef maaleseften böyle insan isyanlarda. Burası koşu çanta ve ekipmanların olduğu yer. Ya hani reflektif yelek falan cidden çok iyi ya. Yani bardaklıklar bu ülkemizde de var. Değişik varyasyonları bu şekilde. El feneri eline sabitleniyor falan. Fiyatlara bakmıyoruz. <laughs> Red light bile var burada. Osprey, sırt çantaları falan gayet tatminkar. Çok iyiler ya. Burada bel çantalarının olduğu şey. Beltler ve rehabilitasyon köşesi tekrar. Ve Garmin standı. Fenix altı burada bin dolar. Suunto, Suunto dokuz var burada. Suunto dokuz beş yüz dolar. Kimyasallar, kaydır, kaydırmaz e, şeyler. Montlarınızın üstüne sıkıyorsunuz falan. Suluklar, suluk temizleyicileri. Ha, Nurgaz yok burada.
Kartuşlar, M S R tabii ki. Benzin pompaları, ocak kafaları, benzin ocakları. Ya ben de bunlardan var, bu LifeStraw'lardan da. Bir alta benzemedim, benzetemedim. Çok e, kullandım da ama çok randımanlı gelmedi açıkçası. Tuvalet hijyen ürünleri var. Havlular var. Şampuanlıklar var ya. Hani bildiğin fıçık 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 şampuanlıklar satıyor adamlar. Vay, bıçak iyiymiş. Şu güzelmiş. Ateş başlatıcıları var. Şu şekilde. Şimdi bir dakika, şuraları birazcık bızdıklayalım. Burada güzel şeyler var. Aha, evet. Kahve filtresi. Direkt kahveni bunun içerisine koyuyorsun ve gerçekleştiriyorsun. yirmi dolar. yirmi dolar dediğin şey iki yüz lira. Bence biraz fazla. Burada gene mutfak gereçleri, ıvır zıvır aksesuarlar var. Hazır yemek burada bayağı bir yoğun tüketiliyor. Soslarına kadar satıyor adamlar ya direkt. Sapın yanmasın diye, döküm tavanın sapı elini yakmasın diye böyle zımbırtı satıyor adamlar yani. Konforsa maksimaldeler. Burada ufak tefek çakı, çakmak, tarak, gerber bir bıçak var elimizde. Ultimate Fixed. Bayağı son nokta bir arkadaş gibi gözüküyor. üç yüz elli T L bir fiyatı var. Ya bir de şu var. Ülkemizde bunların anca çakmasını buluyorsunuz. Gerçeği çok nadir. Ama burada gerçeği bu fiyat. Çanta kısımlarına girmek <laughs> istemiyorum. Can yakıyor çünkü. Hazır yemek çeşitlerine baksana. Alıp yesek. <laughs> Ya bunlar da köpek taşıma tasmaları ya. Hani köpekler için özel tasmalar. Bak köpek çantası tasma şeklinde çanta. Köpeğe suluğunu taşıtıyorsun vesaire. Keza şöyle köpeciğinizi sıcak tutacak ama bu bayağı bir menfaatçilik ya. Köpeğe bayağı yüklüyorsun yükü. Yaldır yaldır amca taşıyor senin için. Hayvan izleri. Oba, bunu alalım. Bu çok güzel. Hayvan ayak izleri kitapçığı aç.
Oha.
Musk, geyik,
Vay, çok güzel.
kuzgun. Oha, ayak izlerini tanıtıyor ya.
Oha, ben böyle bir şey istiyordum. Ya yapmak istiyordum, yapmışlar.
Yapılmışı var bak, köpek. Ha, köpek familyası bak, familya familya ayırmışlar. Köpekler, kediler. Linux, Mountain, dağ aslanı, kemirgenler. Oha, çok iyi. Pusulalar. Silva'nın ürünlerini biliyordum e, şey diye ama Suunto da artık bu piyasada. Gayet randımanlı pusulaları var. Açı bağlamayı öğrenmek için, basit navigasyon eğitimi için gayet güzide şeyler. Vay, hamaklar mı bunlar? Evet, hamak. Hamak çeşitleri.
Hamak, sandalye.
Sandalye, evet, basit ufak sandalyeler.
<laughs> Oturma matına bak.
Popişlik. Popişlik, oturma matı. Şey, bunlar e, güneş panelleri. Güneş panelleri standındayım. Burada da gayet tatminkar güneş panelleri var.
Goal Zero bunu Tunç Fındık kullanmıştı. Oradan yorumlarını okumuştum ve gayet tatminkardı. Burada on wattlık bir e, paneli var mesela. Bu yüz T L, yüz dolar. yüz T L dedim ya. Allah mı söyletti? Şurada gene powerbank var sadece. İnsan o mu bu mu şu mu diye böyle kendinden geçiyor ya direkt. Batonlar. Envai çeşit batonlar var burada. Şunları bir ara koşu için çok niyetlenmiştim de. Tabii yüz kırk dolar olduğunu görünce insan biraz üzülüyor. T L'ye uyarlayınca acımasız oluyorlar maalesef. Vay. yetmiş beş dolar. Evet. Oba şurada gel gel şuna bak sen gel. Gel bak burada ne var. Çocuklar için giyilebilir uyku tulumu. <laughs> Canım sana bundan alayım ben.
Ben onunla gezerim. Ayak çıkmıyor mu?
Ayak çıkmıyor işte, ayak içinde.
Ondan ayak çıkarır, onunla gezerim.
Burada çocuklar için giyilebilir uyku tulumları var. Kolunu bacağını rahat hareket ettirsin diye ama çok tatlı ya. Fiyatları ne? Dolgusu bak, eller burada. Ellerini de bu şekilde içine sokuyorsun. Sonra kapatıyorsun elleri. Fiyatına geldiğimizde de yüz dolar bir fiyatı var. Bence gayet ederi olan bir şey. Ve şişme matlar. Şişme mat reyonumuz. Uyku tulumları zaten burada. Onları birazdan bızdıklayacağım.
Baksana şu. Çok güzel. altmış beş artık şey gibi geliyor. altmış beş A ucuz gibi geliyor gözüne çarpınca. Sonra çarpı yedi diyorsun. beş yüz lira.
sekiz.
Ha?
sekiz. Çarpı sekiz. Yani yedi doksan ya.
Çarpı sekiz yapıyorsun. Of deyip yerine koyuyorsun. Bari bel çantası mı alsam diyorum.
<laughs> Bisikletle. Protein barları. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Atıştırmalıklar, tırmanışlarda, şeylerde, ıvırlarda, zıvırlarda gayet güzel iş görüyor. Mesela şu Clif değil mi bu? Yok, şunlar. Şu Clif'lerden çok kullanmışlığım var. Ve bunlar da ulan bir buçuk dolar ya. Yani on beş liralara falan geliyor. Bunlardan üç beş tane almak istiyorum ben ya. Özellikle koşularda falan güzel takviye oluyor böyle. Adamı toparlıyorlar net. Bunlardan alaraktan kendimi tatmin ediyorum. Yapacak bir şey yok. Kasa önü kitlemelik zımbırtılara geldiğimizde insan burada kendinden geçiyor. Çok güzel. Çikolata. Ha, uçurtma. yirmi beş dolar. Direkt uçurtma. yirmi beş dolar. Devam. Oha, enerji jelleri. Esas benim bunlara ihtiyacım var. Bu Gu'dan kullanmıştım zamanında. Çok güzeldi bunlar. Adamlar emaye bardakta mum satıyor ya. Şu termosları birazdan kurcuklayacağım da şunun güzelliğe bakar mısın ya? Parakort bileklik gibi bir şey var hediyesi olarak. Fiyatı da on sekiz dolar. Burada tuz tabletleri var. Şekerler var. Koşu camiası burada olsa burayı sömürürdü resmen. Vay, balta oyunu. Oha.
Balta atma oyunu yapmış adamlar. Benim işimi benden alıyorlar. Hani millet bana baltayı hani çok şey yapıyor ama burada adamlar bildiğin dart kafasında kenarı süngerli bir oyuncak yapıp bunu çocuklara oynattırıyorlar. Ve otuz beş dolar da fiyatı var. O stickerlar harbiden güzel stickerlar. Tasarım gerçekten güzel tasarımlar. Ta ki dört dolar olana kadar. Her şey çok güzeldi. Tatlım ne buldun?
Ya niye videoya çekip duruyorsun? Çok güzel, aşık oldum.
Kaç para kaç para?
yetmiş.
yetmiş lan sanki yetmiş. Hani yetmiş.
Ama şu renge bak ya. yirmi beş litre bak.
Tabii canım yirmi beş litre evet. Teknik tırmanış için evet.
Takma yeri, sulu, el desteği.
Batonlarını sabitlemen için falan yanlara suluk şeyleri.
Burası ha, suluk deliği de varmış.
Evet suluk deliği de var. Ön tarafı da iyi.
Gözü.
Laptop çantası olur bu.
Ha olur.
<laughs> Hemen hemen T L bandında ben sana şöyle bir şey yapayım aşkım. Bak hemen çeviriyorum bak bak hemen can, canlı çeviriyorum sana canım.
Burası bu takma yeri. Şu an gözü. Burada gözüm.
Evet canlı canlı çeviriyorum. Basıyoruz. U S A olarak yetmiş yaptığımda beş yüz elli üç T L yapıyor.
Of. En son dört ile çarpıyordum ben. Ne ara sekize geldik ya biz? Bir ara iki buçuk iki ile çarpıyorduk. Hadi o eskiden dört ile çarpıyorduk yani.
O çok araya vallahi.
İki önceki gelişimde dört ile çarpıyorduk. dört ile çarpsaydık bu şu anda iki yüz elli liraya gelecekti.
Şimdi artık hani yedi diye kendine yedi doksan küsurat.
Şimdi beş yüz liraya geliyor. Alacağım.
Alacağım. <laughs> Havana senin be. Yürü be. Hopa. İşte.
Bu çantayı takınca koşmaya başladım. Trail trail alıyorsun.
Çok trail oluyorsun değil mi?
Çok trail girl. Oh!
Şu, şu, şu kaldır.
Utlu bir işaret olma.
Şunları kaldır yukarıya.
<laughs> Elim
Göğüs, göğüse kadar çıkart. Hocam lütfen daha kaldır kaldır daha kaldır.
gavurlar yapmış be.
Ha. Evet. Dön bakayım arkana. Of tam ihtiyacım olan laptop çantası işte.
Rüyanda görürsün.
<laughs>
Decathlon'dan aldığımız senin işini görüyor bence.
Aa, oldu. Sana Rave alalım, bana Decathlon alalım.
Bak yıllardır almadığım çanta.
Değil mi? Yıllardır.
Yıllardır sanki aldım yapıyorum.
Yıllardır.
İhtiyacım olan.
Hep ihtiyacımız. Lan şu on milyarla çıkacağız şuradan biliyor musun? Bütün mal varlığımızı buraya bırakacağız. Dönünce de bunlar için çalışmaya devam edeceğiz.
Bu nedir ya? Hiçbir işe yaramasa bile bunu böyle koy yani.
<laughs> Biblo gibi.
Ne bu?
Yemek şey işte.
Nasıl açılıyor?
Şunu bas. Bas.
Basarak açılıyor. Bir yere koymam lazım, basmam.
Çevir. Papa. Volkswagen özel tasarımıymış.
otuz dolar aslında ya. otuz yani. Hani otuzcuk.
otuz. otuz cuk. Bizde cuk çarpı dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
üç yüz liraya geliyor.
Of ya biz biz neden fakiriz?
Ya başka bir tabir olsaydı onu söylemeyi çok isterdim ama burayı gördükçe direkt yüzümüze vuran şey bu yani. Gördüğümüz her rakamı sekizden çarpıyoruz. O da bizi bitiriyor zaten. Jade bize çevirmenlik yapıyor. Sağ olsun çok yardımcı oluyor. Jade, evet. <laughs> Şimdi üye olacağız. Burada bir sistem var. Bu üyelik sistemine üye olduğun zaman e, yıllık, daha doğrusu ömür boyu bir üyelik oluyor. Bir yirmi dolar veriyorsun. Onu çözeceğiz ve ondan sonra bayağı bir indirim hakkı kazanıyorsun.
yüzde on ve yüzde yirmi.
yüzde on mu yüzde on yirmi yirmi tadında bir indirim olayı varmış. Bakalım böyle kendi çapımızda Google Translate'le dönüşüm başlıyor. <laughs> Ama çok güzel aldın.
kırk dört dolar bulabileceğimiz en ucuz, en mantıklı şey.
Ee, kesinlikle.
Tişörtler otuz dolar.
Tabii bakalım kaçını alacağız, kaçını iade edeceğiz.
Bunun indirimde olmayanı yüz kırk dolar.
Oh yeah.
Aynısının pembesi aynısı. Bu indirime girmiş, o girmemiş.
Demek ki seri sonu veya tek kaldı falan, öyle bir olayı var yani. Evet, durduk dur. Ah, çantan ne güzel olmuş senin öyle. Çok mu rei gördüm seni.
Ya lütfen ya, beni böyle
Hiç hiç öpmeyeyim canım, çok reiyim diyorsun.
durduk durduk, para harcamadık harcamadık, burada son noktaydı yani. Herhalde fiyatlar da normal gelmeye başladı.
Evet, uyumsa adapte olduk.
Adapte olduk dolara. Neyse ki biz dolar aldığımızda daha düşüktü. <laughs>
<laughs> Züğürt tesellisi. <laughs> Ya e, ya o değil, biz buraya şuradaki silah e, mağazası için geldik.
Artık on olsa da comalok yani.
Şimdi oraya gideceğiz. Şurayı görünce lan dedik şuraya da girelim hadi. Lan kaç saattir biz içerideyiz? Yaklaşık dört buçuk saattir içerideyiz. Kendimizden geçtik.
Ama çantam güzel ya.
Heh. Evet, sevgilim ve çantası çok mutlular artık. Benim pabucum dama atıldı. Benden çok sarılıyor sevgilim şu anda. Gel buraya, ben ciddi ol.
Evet, benim çantam ama yürürken sen taşıyacaksın, tamam mı?
Ha.
<laughs>
Neyse, bu videoluk bu kadar diyoruz.
Ama çok güzel değil mi ya?
Şimdi buradan ya buraya bak, buraya. Abone olmayı unutmuyoruz. Altın kural bir. Hala bin olmadık. Onun haricinde bin olduk.
Bin olduk sonra takibi bıraktı.
Takipçi bıraktı. Kimse o, onları oyacağım. Neyse.
Çok güzel değil mi?
Evet, çanta maşallah. Mal gösteriyor kendine. Neyse, bu videoluk bu kadar. Görüşürüz. Şimdi bir sonraki videoya doğru, yani silah mağazasına doğru gidiyoruz. Bye bye.